Merhabalar arkadaşlar. Şimdi FIFA oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. FIFA oynuyoruz. Sonunda. Zaten ücretli oyun lan, paralı oyun değil ki. Vuy. Ne oldu lan? Lan dur. Aa. Şimdi bana ver. Şunu satın alayım. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Allah Allah arkadaşlar. Ben her şeye ne yapıyorum diyor. Ne yapayım diyor. Ben. Iı, ne oluyor lan? Ha? FIFA bir tane. Ben ne yapayım ben? Ne yapayım ya? Ya ben gidiyorum. Lan bu ne amına? Ulan. Ee, ben daha bir tane ilerlemişim. Tamam o zaman hemen santraya girelim. Arkadaşlar ben bunu yapmışım. Videoyu başlatmadan önce yaptım. Orta seviyedeyim. Orta seviyeyim. Altın oyuncu var. Bu altın oyuncuyu şimdi açacağım. İnşallah Mbappe çıkar diyorum. Aha hadi. Hadi. Bu kim lan? Bu kim? Lan bu ne? Ya of satayım ya. Tanımadığım geçi var. Dur ben de ışığı açayım. Açtım. Pas ve şut. Hoca. Oh! Ben kaptım. Bir şey değil. Hocam ben.
Ya oğlum, aha Chelsea ile maç. Lan bir gol niye atıyorum ya? Ya ben bir gol atmayayım abi, ben eskiden bunu oynuyordum ya. Ben şimdi bunun ağzını burnunu kırarım. Vallahi kırarım ben bunun ağzını burnunu. Vallahi diyorum. Beni küçük görmeyin abi. Ben fena biriyim. Benim takımımda evet Gomis var. Gomis. Başlat. Gomis kaç. Gomis'e gideceğim, gol atacağım. Uf uf uf. Var geçtiler. Anam. Goşir. Ananı. Ananı. Ananı tararım be. Gomis'e şimdi pas. Gomis. Gomis. Gomis vur. Vursana lan. Vur. Vur vur. Ya salak vursana ya. Gomis'e oğlum da Galatasaraylı oyuncusu. Ben de Galatasaraylıyım ama vursana lan. Ya salak mısın sen ya? İlk defa Gomis'i salak gördüm ha. Vallahi ilk defa salak bir Gomis gördüm. İlk defa. Lan oğlum vursana ya. Ne? Ne oldu? Koş oğlum. Oyun. Gomis arkada kalma, içeri gir. Gomis senin ben. Gomis. Gomis.
Gomis. Gomis adamsın Gomis. Geliyorlar. Geliyor. Al. Ya oğlum ilk yarı ikinci yarıda altmışıncı dakika olmasaydı var ya Gomis'le neler atardı bu. Ben ya. Arkadaşlar bir tane daha gol, üç sıfır. Ben size ezerim dememiş miydim? Al şimdiden iki gol attım. Ben ezerim kardeşim. Ben ezerim. Ben ezerim. Ben affetmem. Ezerim. Ezerim geçerim, affetmem. Kazandık. E şimdi ne oldu? Kazandık. Dur lan. Yedinci dakika yedi mi? Be. Aha, Almanyalı adam geliyor. Hem Almanya'da hem Chelsea'de oynuyor. Hadi. Lan. Ne? Düşüncelerini merak ediyoruz. Ne oldu? Ula? Ulan ne oluyor? Aha, satın al. Hemen satın alayım. Be! <laughs> Görevler açıldı. Hadi bunları tamamlayarak neler kazan kazanabileceğine bakalım. Tamam. Alayım. Lan bilgi tamam. Allah Allah. Salak gibi bir buradan bir buradan bir buradan bir buradan. Ne oldu? İpucu.
Geliştirmiyor. Çıkıyorum. Son. Bir son. Oğlum santrayı bitirirsem belki şey olur. Ee, canlı etkinlikler açılır. Ondan da e, biraz bir şeyler oluruz. Şey e, iyi Portekiz, e, Arjantin falan oluruz. Ondan sonra şey falan olur. Daha iyi olur yani. Daha iyi takımımız olur. Mesela Arjantin'i seç. Arjantin'de Ankara Messi var. Ama
Ne yapıyorsun sen burada?
video çek. Takım arkadaşına orta. Ulan nasıl orta? Lan orta nasıl atıyorsun? İşte. Be. Hadi bitirelim hemen de şeyleri açalım. Arjantin'i seçeceğim. Arjantin'i ne yapacağım? Arjantin Dünya Kupası, Kupası'nı kazandı. Arjantin Dünya Kupası'nı kazandı. Evet, biliyoruz. Biliyoruz kardeşim. Sanki bilmiyoruz. Yine mi? Yine mi ben gol atmış olacağım ya? Hay anasını ya. Oğlum.
Gomis başlatalım oğlum şu takımı. Başlat oğlum. Al sen kendin bitir. Bu işi bitir. Koş koş kendin bitir. Bu işi kendin bitir oğlum. Vur. Lan salak. Oo, adamsın. Bak Gomis'e gittim vurdum. Ama olmadı. Şey vurdu. Adamsın sen. İşe beni yaptım. Gomis koç. Ne oldu? Lan bir şey yok. Lan. Leş. Salak. Lan. Salah gidiyor. Lan. Salah'ı biri durdursun. Lan. Hayırdır oğlum? Hayırdır? Öyle bizi geçemezsin. Biz sizi geçeriz de siz bizi geçemezsiniz. Oy. Nasıl laf soktum ama. Koş. Koş. Salak. Aa dışarı attı lan. Bizim Gomis'ten sal daha salak ha. Bizim Gomis salak değil. O zaman şut. Mal gibi. Salak gibi çekiyorsun. Çiziyor muyum? Yok böyle. Heh. Şut. Salak mısın oğlum sen? Lan beni delirtmesene salak. Ay Salah geliyor. Oğlum Salah'ı durdur. Salah durmaya iki bir yapacak. Hayır, hayır. Kaleci, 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 kale, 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 kale. Kale. Lan. Lan niye başlatıyorsun? Salak mısın sen? Pu. Puçu. Puçu. Piçi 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 pa pa pa. At. At şutu. Ya salak gibi çekme ya. Gomis vallahi salaksın ha. Vallahi salak.
Vallahi salaksın gol. Oğlum bak arkadaşlar ben de suç var değil mi? Ben, ben şuta basıyorum o kadar. Adam vurmuyor ya. Vurmuyor. <gasps> Ne çıkıyor? Portekiz. Manchester. Ya bir git ya. Bir git ya. <laughs> O kadar Portekiz diye heyecanlanmıştım ya. Bir, bir Fernandes, bir Ronaldo yok mu ya? Orada Al Nassr çıksaydı var ya, tam Ronaldo olacaktı ya. Böyle bir şey yok ya. Ha, ha. Şuna bak ya. Çıkana bak ya. O kadar heyecanlanmıştım ya. Ağlamıyorum lan. Ağlıyorsun diye demeyin bana. Ağlamıyorum. Ben ağlamıyorum. Mbappe. Kylian Mbappe. Aa, canlı etkinlikler açıldı. Neredesin lan? Turnuva. Amatör. Neredesin Arjantin? Tamam. Gel. Kalede Martinez var değil mi lan? Ah. Martinez başlat. Ankara Messi. Ankara Messi. Hop geri gel. Ankara Messi adamsın. Ankara. Aha aha. Ya senin ben ya. Messi be. Oğlum gol yemeyek lan. Paredes.
Oğlum. Paredes tut. Salak. Otomedi. Otomedi sen salak. Hayır, Martinez'e kimse gol atamaz. Dybala yok mu oğlum bizim takımda? Lan Dybala nasıl yok? Üf. Paredes. Paredes adamsın. Adamsın. Messi'ye ver. Messi'ye ver dedim. Boşta Messi var. Ver dedik de oraya mı ver dedik? Orada adam, o adam boş mu? Dolu bildiğin adamların hepsi ona saldırıyor. Görmüyor musun? Allah Allah. Messi içeri gir. Messi içeri gir. Adam. Şimdi bir gol. Şimdi Messi. Messi. Abi şu şeyi, şuta basıyorum, atmıyorsun işte, atmıyorsun ya. Gol atamıyoruz ya. Gerçekten çok sinirlendim ya. Martinez oğlum, bir de sen topu yakala lan. Bir de topu yakala lan. Vallahi bu. Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Messi şut çek. Salak. Salak. Adama mı at dedik? Adama mı at dedik? Şut çek dedik. Martinez, Martinez. Yaz. <coughs> Ama ya Arjantin. Martinez al topu. Götür lan. Ara pas. Di Maria. Git oğlum git. Aferin. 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 Di Maria götürdü. Di Maria aferin. Ama hiç başka hiçbirinin aferin yok. Di Maria adamdır.
Di Maria adamdır. Messi! Ya Messi aradan geçsene be, sen salak mısın? Martinez bir yere geçemiyor ya. Harbiden Dybala yok ya. Dybala olsa var ya. Ben var ya Dybala'yı oyuna almazsam. Dybala'yı oyuna almazsam. Ben adam değilim.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç. Oyun oynuyorum.
Neden gelmiyorsun peki eve? Maç izliyoruz.
Geleceğim ben. Oyunum bitsin. Oh arkadaşlar fark etmedi. Arkadaşlar fark etmedi. Ha, ha. Ara pas. Ver Mahrez'e. Mahrez mi lan o? Ya Messi ya. Senin, senin ben atacağım pasa ya. Messi'ye demiyorum yalnız. Nereye atıyorsun sen ya? Hayırdır oğlum ya? Martinez. Martinez. Ver sonu. Uzatmaya gel abicim. Uzatmaya gel. Uzatmaya gel. Uzatmaya gel. Uzatmaya gel abicim. Uzatmaya gel. <coughs> Nasıl? Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi böyle yapıyor. Yine hareketlerini yapıyor Messi. Ankara Messi, Ankara Messi geçti lan. Oha adam adam.
Hadi be. onuncu dakika. Boşta adam. Nereye atabiliyorsun Messi? Nereye atıyorsun? Lan oğlum oyun niye doluyor lan? Vay anasını. Allah. Senin ben atacağım pasa da sana da. Öf. Ne yapıyorsun ya? Hayır bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da. Bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz ya. Bu kadar. Di Maria, Di Maria. Ver Messi'ye topu. Adamsın. Di Maria. Hadi Messi. <laughs> Bir gol be. Martinez. Bir tane gol ya. Alt tarafı bir tane gol ya. Hayır onu da mı atamıyordunuz? Martinez, Martinez, Martinez git. Git, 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 git. Vur, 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 vur. Salak. Vur dedik de salak gibi mi vur dedik? Oy. Abi ya öf.
Ya şu bitsin, ben videoyu bitireceğim. Au, yirmi yedi dakika olmuş. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay. Allah.